Toprağımızın tahlilini yaptırdık. Toprağımızın pH'ı yaklaşık 7.2-7.3 civarı. Yani bazik bir toprak. Dolayısıyla toprağımızın yapısını şu an biliyoruz. Organik maddemiz yetersiz. Türkiye topraklarında genelde organik madde yetersiz. O yüzden organik maddelerle toprağımızı desteklememiz gerekiyordu. Şimdi fidan dikiminde neler yaptık? Önce fidan çukurumuzun altına 250 gram orga mineral gübre kullandık. Orga mineral gübrenin içinde neler vardı? %10 azot, %20 fosfor, %10 humik fulvik asit, %20 de organik madde. Ayrıca toprağımızın pH'i 7'nin üzerinde olduğu için de %10 da kükürt vardı orga mineral gübrede. 250 gram fidanımızın altına bu gübreden koyduk. Üzerine bir kürek toprak, daha üzerine fidanı yerleştirdik. Fidanı yerleştirdikten sonra fidan dikim harcımıza, yani fidanı gömeceğimiz toprağa her fidan başına ortalama 3 kilogram civarı leonardit ekledik ve fidan toprağımızı karıştırarak bu şekilde gömdük. Fidanlarımız birinci sınıf fidan, görüldüğü gibi 3-4 metre boyunda. Fidanlarımızın anaçları 3 yaşında, görüldüğü gibi 5 santim kalınlığında. Gövde kalınlıkları da 3-4 santim kalınlığında. Anaçlar 3 yaşında. Aşı kısmı ise 2 yaşında. Fidan dikerken dikkat etmemiz gerekenlerden biri de bu aşı noktası güneye gelmesi gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Fidanlarımızı diktikten sonra yanlarına bu şekilde herekler bağladık. Ve fidanlarımızı görüldüğü gibi şu şekilde 8 şeklinde 2 veya 3 yerinden bağlayarak rüzgara karşı koruma altına aldık. Görüldüğü gibi sıra araları 7 metre rüzgar yönüne, sıra üstleri de 5 metre olacak şekilde diktik. Şu an arazimizin en son sürümünü ve tesviyesini yaptırıyoruz. Tesviye ve sürüm işleri yapıldıktan sonra ceviz bahçesi kurulumumuz tamamlanmış olacak. Bir başka ceviz bahçesi kurulumunda görüşmek üzere. Bu ve benzeri videoları izlemek için Vadideki Ceviz YouTube kanalımızdan bizleri takip edebilirsiniz.